Merhabalar, ben Özgün Alp Öztin. iki bin yirmi iki bahar dönemi itibariyle İzmir Ekonomi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldum. Sizlere birazcık kendi tecrübelerimden, kendi yaptıklarımdan, üniversitemin ve bölümümün bana kazandırdıklarından bahsetmek istiyorum. Umarım bu bilgiler de sizler için faydalı olur. Başlamak gerekirse iki bin on yedi güz döneminde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümüne kaydoldum. Fakat bölüme kaydolduğumda hangi alanlara yönelmem gerektiğiyle ilgili pek bir fikrim yoktu. Bunun sebebi de tecrübemin olmamasıydı. Ama siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler öğrencilerinin en büyük avantajlarından birisi de çok farklı alanlarda eğitim görüyor olmaları. Örnek verecek olursam siyaset teorisi, Türk siyasi hayatı, Avrupa çalışmaları, Orta Doğu çalışmaları, uluslararası güvenlik, e, diplomasi tarihi gibi çok farklı alanlarımız vardı ve bu alanlar içinden benim en çok ilgimi çeken uluslararası ekonomik ilişkiler ve politik ekonomi oldu. Bunun sebebi de siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler öğrencileri birinci sınıfta almaları gereken mikro ve makro ekonomi ilk, ilkeleri dersiydi. Ben bu derslerden çok keyif almıştım ve diğer siyaset bilimindeki derslerimle olan bağlantılarını fark ettiğimde bu alanlar üzerinde yoğunlaşmak istedim ve bu sebepten ötürü iki bin on dokuz yılında ekonomi bölümünden çift anadal programına başladım. Çift anadal demek, aynı anda iki üniversite bölümü okuyarak iki bölümü de bitirdiğinizde iki ayrı diplomaya sahip olmanız demektir. Ve bu benim için çok faydalı olmuştu. Aynı zamanda üniversitemizde ikinci yabancı dil için çok fazla seçeneğimiz vardı ve ben bu seçeneği Almancadan yana kullandım. Ee, Almancayı belirli bir seviyeye kadar öğrendikten sonra iki bin on dokuzun güz döneminde Almanya'nın en prestijli üniversitelerinden biri olan Freiburg Üniversitesi'nde bir dönem okuma şansını yakaladım. Almanya'da okumak bana çok şey kazandırdı. Çok yeni dostluklar edindim, çok yeni arkadaşlıklar edindim. Avrupa'nın birçok şehrini ve ülkesini gördüm ve bunlar benim için unutulmaz deneyimlerdi. Aynı zamanda Freiburg'da artık belirli bir seviye Almanca konuştuğum için Almanca ders alma ihtimalim vardı, şansım vardı ve ben bu şansımı kullandım. Yani eğitim dili Almanca olan birkaç ders de almıştım. Almanya'dan döndükten sonra da e, Fransızca öğrenmeye karar vermiştim ve şu anda da Fransızcaya devam ediyorum. Tabii ki de e, aday öğrencilerimiz arasında yabancı dilde eğitim, özellikle İngilizce bir üniversite bölümü okumakla ilgili tereddütleri ve kuşkuları olan arkadaşlarımız oluyor olabilir. Fakat emin olun ki bu bölüm İngilizce okunmalıdır. Çünkü kendinizi çok daha fazla geliştirebilirsiniz, çok daha fazla araştırma yapabilirsiniz ve ilerideki hayatınızda emin olun ki çok daha faydalı olacaktır. Diğer bahsetmek istediğim alanlar ise eğitimimizin kalitesiydi. Ben bu bölümü okurken çok keyif almıştım ve kendimi çok geliştirdiğimi hissettim.
Akademisyenlerimizin destekleri ve ilgilerini her zaman hissettim. Onlara ayrı ayrı teşekkür ederim bunun için. Ve şu geçen son beş yılıma baktığımda iki diploma, bir Erasmus, yabancı diller ve diğer olanakları düşündüğümde büyük ihtimal e, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler okumak, İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler okumak benim hayatımda verdiğim en doğru karar olabilir. Bütün hocalarıma çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.